Herkese selamlar. Çağdaş'ın İngilizce Dil Okulu'na tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bağlaçlar bölümüne devam ediyoruz. Bu bölümde de as, after, although, though ve before bağlaçlarını konu alacağız arkadaşlar. Bunların hemen anlamlarını sizlere hatırlatayım. Türkçe olarak söyleyeyim. Ondan sonra birlikte pratik cümle kurma egzersizleri yapalım. Bu bağlaçları daha iyi öğrenelim. Şimdi başlıyoruz. As iki tane kullanımda burada bağlaç temelini sizlere hatırlatacağım. Birincisi when bağlacını biliyorsunuz. Dığında, diğinde anlamında ya da dığı zaman, diği zaman anlamında kullandığımız when bağlacı gibi as bağlacı da aynı şekilde çalışmaktadır. Yani when eşittir as kullanımını söyleyebilirim sizlere. Bir de as'in because'u biliyorsunuz, değil mi? Ya da because, since ya da seeing as, seeing that sebep sonuç bağlacı. Dığı için, den dolayı, nın yüzünden. O anlamda da as bağlacı kullanılabiliyor. Yani özet olarak as bağlacı when gibi dığında diğinde ya da dığı zaman diği zaman ya da because gibi dığı için, den dolayı, nın yüzünden anlamında sebep sonuç bağlacı olarak da as kullanılabiliyor. As'in tabi başka kullanımları da var arkadaşlar. İsimle birlikte kullandığınız zaman ya da fiille verb ing ile birlikte kullandığınız zaman vesaire kullanabilirsiniz ama burada bağlaç olarak sizlere iki yapısını hatırlatmış oldum. Şimdi after'a geçelim. After'ı biliyoruz zaten. Sonra anlamda kullanılır. Bağlaç olarak kullanılır tabii ki. Aynı zamanda edat olarak da after kullanılabiliyor. Bağlaç arasında edatla ne tür bağı olabilir arkadaşlar? Bağlaç olduğu zaman cümle gelir devamında. Edat olduğu zaman da devamında isim ya da isim öbeği gelmesi gerekiyor. Bağlaç olduğu için after'la birlikte cümle gelecek ve den sonra, sonra anlamında kullanacağız. Although, though ikisi de birbirinin yerine kullanılabilir. Hatta başka bağlaçlar da var tabii birbirinin yerine kullanılabilecek. Although, though, even though, even if, much as. Bunlar da yine aynı anlamda kullanılır. Benzer kullanımlardır. Ve e rağmen anlamında kullanılırlar. Hatta bu gruplara ne diyoruz? E rağmen bağlaçları diyoruz değil mi? Sadece e rağmen olarak da çevrilmiyor. Tabii geniş perspektifte bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Ya da işte zıtlık belirtecek zaten. E rağmen anlamında bu birinci anlamı. İşte sada, sede anlamında yapsa da etse de olmayacak. Bakın iki cümle arasındaki zıtlık. Ya da a karşın, e karşın anlamında ya da a bile, e bile anlamında kullanabileceğiniz bağlaçlardır ikisi de, although ya da though. Son olarak da before, after'ın tam tersidir. After den sonra, before da den önce anlamında kullanılır. Unutmayın after gibi edat olarak da kullanılabilen özelliği vardır tabii ki before'un da. Yani after ve before edat olarak da kullanılabiliyorlar. Bağlaç olarak da kullanılabiliyorlar. Hadi vakit kaybetmeden cümle egzersizlerine geçelim. O benim arkadaşım olduğu için ona yardım edeceğim. Bu cümleyi çözecek tek şey dığı için anlamındaki yapıdır arkadaşlar. As kullanacağım ben burada. Başka ne kullanabilirdik hocam? Because, since kullanabilirdiniz.
As'le birlikte başlıyorum. As he is my friend. O benim arkadaşım olduğu için şöyle de diyebilirsiniz. O benim arkadaşım olmasından dolayı ona yardım edeceğim. Will kullanalım mı? I will help. I will help him. Ona yardım edeceğim. İşte size basit bir cümle. Bu cümleyi çözen en önemli gösterge as bağlacıdır. Dığı için anlamındaki bağlaçtır. Geldim iki. Motoru çalıştırdığınızda garip bir ses geliyor. Dığında, diğinde, dığınızda. Gördünüz mü? Hem when bağlacı çağrıştırıyor hem de as bağlacı kullanılabilir. As kullanacağım tabii ki. As you, siz çalıştırmak start olsun, run da olabilir. As you start the engine, motoru çalıştırdığınızda virgül, garip bir ses geliyor. Var olarak söyleyelim. There is a strange noise diyelim, bitirelim. Strange noise. Evet, garip bir ses geliyor. Yani garip bir ses var anlamında kullanmış olduk arkadaşlar. Şöyle. En önemli gösterge tabii ki burada as bağlacının kullanımı. Burada dığında diğinde ya da dığı zamanda diyebilirsiniz tabii ki. When gibi çalışabilme özelliği. Evet, şunu hatırlatayım bir de arkadaşlar. When gibi dedim ya şimdi. Tabii şöyle hatırlatayım. En başa dönüyorum. Küçük bir hatırlatma. As bağlacı tabii when gibi çalıştığı zaman when, as, after, before, while da bunun içine eklenebilir tabii ki. Bunlar en önemli bağlaçlar. Ne bağlaçları? Time conjunctions. Yani zaman bağlaçları. Unutmayınız arkadaşlar. Zaman göstergesi olan bağlaçlar tense uyumu isterler ki ben de onu uygulamış oldum zaten burada. Bakın present'a present ama tabii ki burada dığı için anlamda çevirdim. Bu çok fazla önemli olmayacaktı bizim için ama yine de göstermiş oldum burada. Evet, when gibi çalışan cümlemiz burada. Bakın present bir cümle ve devamında present olmuş oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Tren hareket ettikten sonra eve gittik. Sonra var. Zaten tense uyumuna mutlaka dikkat edeceğiz burada. Öncelikle after'la birlikte şunu kurabiliriz. Sonra şunu. After the the train hareket etmek anlamında leave fiilini kullanalım. O da left'e dönsün. Yani ayrıldığında, hareket ettiğinde anlamında kullandım. After the train left, we went home. Biz eve gittik, eve döndük anlamında kullanmış oldum. Şimdi bazen şöyle de diyebilirsiniz. Hocam after'ın içinde past perfect tense de kullanılıyor. Burada yapabilir miydik? Yapabilirdiniz. Daha da geçmiş atıfta bulunmak için gösterebilirsiniz elbette arkadaşlar. Zaten öncelik sonralık ilişkisine after ve before ile birlikte dikkat ediyoruz. Özellikle after ve before ile birlikte. After'ın içi simple past tense ve past perfect tense olabiliyor. Çünkü ilk gerçekleşen eylem bu olmuş oluyor. Daha sonra bu olmuş oluyor. Yani ilk gerçekleşeni past perfect tense'li yapabilirsiniz. Onu hatırlatayım.
Devam. Ona bir mesaj bıraktıktan sonra hemen beni aradı. Den sonra bu cümleyi çözecek en önemli gösterge budur. Den sonra after'la birlikte başlıyoruz. Bırakmak anlamında leave left'e dönsün. After I left left bir mesaj, a message message bir ona bıraktıktan sonra şöyle diyeyim bak, left him diyeyim ya da her diyebilirsiniz. After I left him a message, ona bir mesaj bıraktıktan sonra virgül hemen beni aradı. Immediately kullanalım hemen anlamında. He aramak phone olsun. He phoned me immediately diyelim, bitirelim. Şöyle. Evet, hemen derhal beni aradı demiş olduk burada. Şimdi tabii ana cümle şu ana cümlesi şu oluyor. Yan cümlesi bağlaçlı cümle oluyor. Bağlaçlı cümleyle başladığım için de virgül koydum. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Devam. Her ay çok para kazanmama rağmen hiçbir zaman ayıracak param yok gibi görünüyor. E rağmen anlamında kullan. Net bir gösterge burada. Burada sada seda anlamında, abile ebile anlamında, a karşın e karşın anlamında rahatlıkla çevirebilirsiniz ama en yaygın çevirisi e rağmendir. Bunları da zaten e rağmen bağlaçları diyoruz. En yaygın olan da although though. Though'un cümlenin sonunda kullanılma özelliği de var, onu da hatırlatayım. E, though'la birlikte başlıyoruz. Şunu diyeceksiniz. Her ay çok para kazanıyorum diyeceksiniz. I earn olsun. Make money de diyebilirsiniz. Earn de diyebilirsiniz. A lot of a lot of money every month. Every month. Virgülü koydum. A lot of money every month. Her ay çok para kazanmama rağmen virgül hiçbir zaman ayıracak param yok gibi görünüyor. Gibi görünmek anlamında seem fiili I öznesiyle birlikte gelsin. Gibi görünüyor. Ben gibi görünüyor. Ve hiçbir zaman diyor. Orada bir never getirelim. I never seem. Hiçbir zaman gibi görünüyor. Ne oldu? To have. Olmadığı gibi görünüyor şeklinde sahip ifadesini koydum. Neyi? O şöyle ayıracak param diyeceğiz. Bitireceğiz. Bunu şöyle diyelim. Any money diyebilirsin. Money'i yukarıda yazdım. Devamında yazmaya gerek yok. Any bizim için yeterlidir. İsmi yerinde de bu şekilde kullanmış olduk. Any, have, any bir şey yapacak. To spare diyelim. Ayıracak anlamında da kullanmış olalım arkadaşlar. Ünlemi de getirelim cümlenin sonuna. Farklı bir cümle olsun. Evet, though'la birlikte başladık ve virgülümü koydum zaten. Bunun yerine even though da getirilebilirdi. Ya da although da getirilebilirdi. Devam. Gece yarısından sonra olmasına rağmen yorgun hissetmedik.
Olmasına rağmen şurada e rağmen anlamında bir bağlacımız var. Burada da although'u kullanalım. Although'la birlikte başlıyorum. Cümlemiz neydi? Cümle şu. Gece yarısı idi. Gece yarısından sonrası idi diyeceğiz. Yani midnight'tan bahsediyor burada. It was. After'la birlikte. Heh, after burada karşımıza edat olarak çıktı. Although it was after midnight. Gece yarısından sonra olmasına rağmen virgül yorgun hissetmedik. Feel tired olsun. We didn't. We didn't feel tired. Yorgun hissetmedik dedik. Yorgun hissetmiyorduk şeklinde söyleyebilirsin tabii ki. Although'lu cümle burada ortaya çıkıyor. Devam ediyorum. Mağazalar açılmadan önce geldim. Den, than'dan önce şöyle before bağlacını görebiliriz zaten. Normalde before'la birlikte, önceyle birlikte yaptığınız zaman anlam olumsuz gibi görünüyor, çağrıştırıyor ama alakası yok tabii ki arkadaşlar. Olumsuz bir durum yok burada yani. Okunuş olarak sadece öyle. Mağazalar açılmadan önce geldim. İlk olarak şuradan başlayabilirsiniz. Ben geldim. Arrive olsun. I arrived before, devamında bir cümle gelecek. O cümle de şu. Mağazalar açıldı diyeceğiz, bitireceğiz. The stores were open. Evet, şu şekilde bitiriyoruz. I arrived before the stores were open. Mağazalar açılmadan önce geldim diyoruz. İlk gerçekleşen before'un dışı. After'la before tam tersi oluyor zaten. İlk gerçekleşen after'ın içi oluyor. Before'la birlikte de ilk gerçekleşen before'un dışı oluyor şöyle. Yani burayı, şurayı past perfect tense yapabilme imkanınız var. Daha da geçmişe atıfta bulundurmak istiyorsanız. Son cümlemize geldim. Gitmeden önce herkes herkese bir hediye verdi. Gitmeden önce şurada var. Şimdi verdi diyelim. She gave. Give'in ikinci halini kullandım. Herkese verdi. Everyone ne verdi? A present ya da gift. She gave everyone a present. Herkese bir hediye verdi diyoruz. Madan önce. Before o gitti diyeceğiz, bitireceğiz. She left olsun. Leave'in ikinci halini kullandım. Şu şekilde bitirdim arkadaşlar. Before'la birlikte şu. Şunun past perfect tense olma imkanı da var. Before, before'un dışı olduğu için önce anlamda before'u kullandım. Evet, şöyle. Özet olarak da tense uyumuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Özellikle tabii ki before'la, after'la, as'in when anlamındaki kullanımıyla bunlara çok dikkat ediyoruz. Ve sürekli yazarak çalışmanızı istiyorum sevgili arkadaşlar. Benimle birlikte öncelikle Türkçesini alıp siz çevirin. Ondan sonra benim yazdığımla birlikte şöyle bir kıyaslayın, karşılaştırın. Artı eksi zaten ortaya çıkacaktır. Onu da belirteyim. Kurslarımızdan da indirim bekleyen arkadaşlarımız vardır arkadaşlar. Onu da hatırlatayım. on iki Mayıs'ta da YouTube kanalımızdan zaten duyurumuzu yapacağız. Her birini yirmi yedi doksan dokuza alabilirsiniz. yirmi yedi ta-, tane kursumuzu bu şekilde edinebilirsiniz. Mutlaka duyuru yapılacaktır. Tekrardan görüşmek üzere.